Bazı evlerin ne zaman ziyaret ederseniz edin, her zaman mükemmel göründüğünü hiç fark ettiniz mi? Bu bir tesadüf değil. Temizlik profesyonelleri çoğumuzun her gün kullanmadığı sırları biliyor. Peki ya size aynı yöntemleri evinizde de pahalı temizlik ürünleri veya saatlerce emek harcamadan kullanabileceğinizi söylesem? Bugün sizinle uzmanların kullandığı kanıtlanmış on beş yöntemi paylaşacağım. Bunlar karmaşık numaralar değil. Evinizin görünümünü tamamen değiştirebilecek basit alışkanlıklar. Sonuna kadar dayanabilecek misiniz? Stressiz bir şekilde nasıl düzenli kalacağınızı, her odayı nasıl pırıl pırıl yapacağınızı ve temizlikte nasıl zaman kazanacağınızı öğreneceksiniz. Bu yöntemleri uygulamazsanız, işleri halletmeye çalışarak saatler harcamaya devam edersiniz ve eviniz istediğiniz gibi görünmez. Değişime hazır mısınız? İlk sırla başlıyoruz. İpucu bir. iki dakikalık kural. İlk sır çok basit. Eğer bir şey iki dakikadan az sürecekse hemen yapın. Ertelemeyin, sonrasını planlamayın. Sadece yapın. Tek bir bulaşık yıkamak, bir ceketi asmak, mutfak tezgahını silmek veya gazete katlamak olabilir. Profesyoneller düzenli olarak yapılan küçük işlerin büyük sorunlara dönüşmediğini bilirler. Peki pratikte nasıl işliyor? Eve vardığınızda montunuzu sandalyeye atmak yerine dolaba asın. Sandviç yedikten sonra tabağınızı ve bıçağınızı hemen yıkayın. Tuvaleti kullandıktan sonra lavaboyu hemen silin. Küçük bir şey gibi görünebilir ama bir hafta sonra farkı göreceksiniz. Eviniz sanki birileri yeni temizlemiş gibi görünecek. Üstelik tüm cumartesi günlerinizi büyük temizliklere ayırmanıza gerek kalmayacak. Unutmayın, şimdi iki dakika harcamak size iki saat kazandırır. Profesyonellerin gerçek bilgeliği budur. Küçük şeylerin sorun olmasına izin vermezler. Yarın sabah bu kuralla başlayın. Ne kadar çabuk doğal bir alışkanlık haline geleceğini göreceksiniz. İpucu iki. üç sepet sistemi. İkinci sır ise üç kutu yöntemidir. Profesyoneller her zaman yanlarında üç kutu taşırlar. Biri atılacak eşyalar için, diğeri bağışlanacak eşyalar için ve üçüncüsü de tamir edilecek veya bitirilecek eşyalar için. Neden işe yarıyor? Çünkü dağınıklığın çoğu eşyaların yerlerinin yanlış yerleştirilmesiyle oluşur. Her bir eşyayı tek tek evin içinde koşturmak yerine her şeyi sistematik bir şekilde toplarsınız. Bu sistemi kendinize nasıl uygulayabilirsiniz? Üç kutu veya torba alın, odanın karşısına geçin ve her şeyi uygun çöp kutusuna atın. Çöpler ilk çöp kutusuna, yatak odasına ait bir kitap ikinci çöp kutusuna, bozuk bir radyo ise üçüncü çöp kutusuna.
Bir odayı bitirdiğinizde çöpleri boşaltın. Çöpleri atın, eşyaları kaldırın ve tamiratları yapın. Sonra boş çöplerin olduğu bir sonraki odaya geri dönün. Bu sistem çok fazla zaman ve enerji tasarrufu sağlar. Her bir eşyayı ne yapacağınızı düşünmenize gerek kalmaz. Sadece uygun kutuya atıp yolunuza devam edersiniz. Profesyoneller bu yöntemi her gün kullanıyor. Siz de kullanabilirsiniz. Sadece üç kutu bulun ve hemen başlayın. İpucu üç. Yukarıdan aşağıya doğru temizleyin. Üçüncü sır. Her zaman yukarıdan aşağıya doğru temizleyin. Toz ve kir aşağıya düşer. Bu yüzden zeminden başlarsanız iki kez temizlemeniz gerekir. Profesyoneller işe her zaman tavan, lambalar ve yüksek raflarla başlar. Ardından mobilyalara, tezgahlara ve pencere pervazlarına geçerler. Son olarak da yerleri süpürüp paspaslarlar. Bu neden bu kadar önemli? Çünkü üst yüzeylerdeki tozlar alt yüzeylere yerleşir. Önce tezgahı temizleyip ardından üstündeki rafların tozunu alırsanız tezgah yine kirlenir. Bu ilke nasıl uygulanır? Önce avizeyi veya tavan lambasını silin. Sonra duvardaki resimleri, rafları, masaları, sandalyeleri ve son olarak da zemini. Banyoda önce ayna ve aydınlatma, sonra fayanslar, lavabo, küvet ve son olarak zemin. Mutfakta üst dolaplar, tezgah, cihazlar ve son olarak zemin. Bu yöntem bariz görünüyor. Ama çoğu insan tam tersini yapıyor. En görünür yer olduğu için zeminden başlıyorlar. Sonra da tozun neden bu kadar çabuk geri döndüğünü merak ediyorlar. Unutmayın, üst, alt, her zaman bu sırayla. Bu profesyonel temizliğin temelidir. İpucu dört. beş madde yöntemi dördüncü sır, beş eşya kuralıdır. Bir odadan her çıktığınızda oraya ait olmayan beş eşyayı yanınıza alın. Kulağa basit geliyor, değil mi? İşte bu yöntemin gücü tam da burada yatıyor. Büyük bir temizlik yapmanıza gerek yok. Sadece yol boyunca birkaç şey almanız yeterli. Nasıl çalışıyor? Oturma odasındaki kanepeden kalkıp sehpadan bir kupa, bir tabak, bir gazete, bir kalem ve birkaç çorap alıyorsunuz. Mutfaktan yatak odasına yürüyüp temiz bir bez, dosyalanacak bir miktar posta, bir kitap ve birinin tezgaha bıraktığı iki şeyi alıyorsunuz. Bu alışkanlık otomatik hale gelir. Birkaç gün sonra hiç düşünmeden yaparsınız. Her şey kendiliğinden yerine oturduğunda evde yerli yerine oturmaya başlar. Profesyoneller tutarlılığın yoğunluktan daha önemli olduğunu bilir. Haftada bir kez beş saat temizlik yapmaktansa günde on kez beş eşya kaldırmak daha iyidir. Ya odada götürülecek beş eşya yoksa? Harika, bu odanın zaten organize olduğu anlamına geliyor.
Bir sonrakine geçelim. Bugünden başlayın. Bir hafta içinde evinizin ne kadar değiştiğini göreceksiniz. İpucu beş. Sabah için akşam hazırlığı beşinci sır. Evinizi bir sonraki güne bir gece önceden hazırlayın. Yatmadan önceki on dakika, sabahları bir saatlik stresten kurtulmanızı sağlayabilir. Neler oluyor? Bulaşık makinesini kaldır, yarın için kıyafetlerini hazırla, çantanı hazırla, postanı kontrol et. Mutfak ve banyodaki her şeyin yerli yerinde olduğundan emin ol. Neden bu kadar etkili? Çünkü sabahları zihniniz açık ve huzurlu oluyor. Anahtar aramakla uğraşmıyor, ne giyeceğinizi düşünmüyor veya sütünüzün bittiğini fark etmiyorsunuz. Eviniz sizi kaos yerine düzen ile karşılıyor. Profesyoneller bunu otomatik olarak yapar. İşi bitirdikten sonra mekanı ertesi güne hazırlamak için on beş dakika harcarlar. Siz de evde aynısını yapabilirsiniz. Nasıl başlayabilirsiniz? Yatmadan bir saat öncesine alarm kurun. Evinizde on dakika dolaşıp yarın için hazırlık yapın. Bulaşıkları bulaşık makinesine koyun, eşyaları yerlerine yerleştirin ve sabah ihtiyacınız olacak her şeyin yanınızda olduğundan emin olun. Bu rutini bir hafta uyguladıktan sonra sabahlarınızın daha sakinleştiğini göreceksiniz. Artık panik içinde koşturmuyoruz, her şey hazır olduğu için kalkıp işinizi yapıyorsunuz. Bu alışkanlık hayatınızı değiştirecek. Eviniz sadece düzenli olmayacak, aynı zamanda kendinizi daha düzenli hissedeceksiniz. Eğer bu ipuçları işinize yaradıysa kanala abone olun, zile tıklayın ve yorumlara evinizde değişikliklere nereden başlayacağınızı yazın. İpucu altı. Bir dakikalık parlatma testi. Altıncı sır ise bir dakikalık parlaklık testi. Uzmanlar bazı yüzeylerin parlakken tüm evin temiz olduğu izlenimini verdiğini bilir. Bunlar arasında aynalar, banyo ve mutfak muslukları, buzdolabının önü, tezgahlar ve dolap kulpları yer alır. Bu alanlar parlıyorsa, diğer alanlar olmasa bile ev mükemmel görünür. Bu numarayı nasıl kullanacaksınız? Bu önemli yüzeyleri hızlıca silmek için her gün bir dakikanızı ayırın. Özel ürünlere ihtiyacınız yok. Genellikle basit bir mikrofiber bez yeterli olur. Sabah banyoda aynayı ve muslukları hızlıca silin. Mutfakta tezgahı ve buzdolabının önünü. Akşam parmak izlerinin en çok görüldüğü dolap kulplarını. Peki bu neden işe yarıyor? Çünkü insan gözü otomatik olarak parlak yüzeylere yönelir. Temizlerse tüm oda bakımlı görünür. Kirli veya sıkıcılarsa düzenli bir oda bile bakımsız görünür. Bu numara tüm profesyoneller tarafından kullanılır. Otellerde, ofislerde ve restoranlarda her zaman yansıtıcı yüzeylere öncelik verilir. Bir hafta deneyin. Günde sadece bir dakikanın evinizin misafirleriniz ve sizin üzerinizde bıraktığı izlenimi nasıl değiştirebileceğini göreceksiniz.
İpucu yedi. Saat dilimi sistemi. Yedinci sır, evinizi zaman dilimlerine ayırmaktır. Her şeyi aynı anda temizlemek yerine profesyoneller haftanın her gününü evin belirli bir bölümüne ayırırlar. Pazartesi mutfak, salı banyolar, çarşamba yatak odaları, perşembe oturma odası, cuma koridorlar ve merdivenler, cumartesi genel temizlik, pazar dinlenme. Haftada bir kez büyük bir temizlik yapmaktan neden daha iyi? Çünkü her gün ilgilenmeniz gereken tek bir alan var. Daha az bunaltıcı ve bakımı daha kolay. Pratikte bu, pazartesi günü mutfağa odaklanacağınız anlamına gelir. Tezgahı temizleyin, dolapları düzenleyin, buzdolabının üstünü tozlayın. Salı günü banyoya geçin, küveti temizleyin, aynayı silin, dolapları düzenleyin. Her gün sadece on beş ila yirmi dakika odaklanarak çalışmanız yeterli. Ama bir hafta sonra tüm ev derli toplu oluyor. Bu sistemin bir avantajı daha var. Hafta ortasında misafirleriniz geldiğinde her zaman en azından birkaç odanız mükemmel durumda olur. Her şeyi aynı anda panikle temizlemenize gerek kalmaz. Profesyoneller bu yöntemi kullanıyor çünkü tutarlılığın yoğunluktan daha önemli olduğunu biliyorlar. Günde yirmi dakika, haftada üç saat çalışmaktan daha iyi sonuçlar veriyor. Bir ay deneyin, evinizin nasıl stres kaynağı olmaktan çıkıp size huzur veren bir yer haline geldiğini göreceksiniz. İpucu sekiz. Boş alan kuralı. Sekizinci sır şu, boş alanlar düzenin temelidir. Profesyoneller tezgahlar, masalar ve raflar gereksiz eşyalardan arındırıldığında tüm evin şık göründüğünü bilir. Peki pratikte bu ne anlama geliyor? Mutfak tezgahında yalnızca en sık kullanılan cihazlar kalıyor. Oturma odası masasında belki bir kitap ve bir mum. Yatak odası şifon yerinde sadece bir lamba ve tek bir fotoğraf. Neden bu kadar etkili? Çünkü göze dinlenecek bir alan sağlıyor. Tüm yüzeyler nesnelerle dolu olduğunda gözler odaklanamıyor. Her şey temiz olsa bile bir kaos hissi oluşuyor. Bu prensibi nasıl uygulayabilirsiniz? Evinizi dolaşın ve günlük olarak kullanmadığınız her şeyi tüm yüzeylerden çıkarın. Bu eşyaları çekmecelerde, dolaplarda veya sepetlerde saklayın. Elinizin altında yalnızca gerçekten ihtiyacınız olanları bulundurun. Mutfakta bir kahve makinesi var. Evet. Ayda bir kullandığınız altı farklı mutfak aletini kaldırın. Bu numara evinizin görünümünü anında değiştirir. Odalar daha geniş, daha aydınlık ve daha huzurlu görünür. Ayrıca taşıyacak daha az eşyanız olduğu için temizlik daha hızlı olur.
Profesyoneller şu kuralı kullanır. Bir yüzey, en fazla üç eşya. Bir hafta deneyin. Evinizin ne kadar şık göründüğünü göreceksiniz. Devam etmeden önce size kısaca bir şey söyleyeyim. Evden çalışarak ve karlı bir işe dönüşebilecek bir şey öğrenerek gerçekten ek gelir elde etmek istiyorsanız, size sıfırdan el yapımı sabunlar yapmayı, hangi malzemeleri kullanacağınızı ve bunları müşteri kazanmak için nasıl satacağınızı gösteren eksiksiz bir rehber hazırladım. Bağlantıyı ilk sabitlenmiş yorumda bulabilirsiniz. Unutmayın, bu özel indirim yalnızca aboneler için geçerlidir ve yalnızca birkaç gün sürecektir. Sonrasında fiyat normale dönecektir. Şimdi videoya dönelim. İpucu dokuz. Renkli kumaş yöntemi. Dokuzuncu sır, renk kodlu bez sistemidir. Profesyoneller banyo ve mutfak için asla aynı bezi kullanmazlar. Renkleri belirli odalara atarlar. Banyolar için mavi, mutfaklar için sarı, oturma odaları ve yatak odaları için yeşil, sadece toz almak için kırmızı, aynalar ve camlar için beyaz. Bu neden bu kadar önemli? Çünkü odalar arasında bakteri transferini engeller. Ayrıca zamandan tasarruf sağlar. Hangi bezi kullanacağınızı düşünmenize gerek kalmaz. Pratikte bu, çeşitli renklerde mikrofiber bezler satın almak ve her zaman doğru rengi doğru yerde kullanmak anlamına gelir. Ayrıca her akşam kullanılan tüm bezler yıkanır veya değiştirilir. Tezgahta veya banyoda asla ıslak bez bırakmazsınız. Bu sistem karmaşık görünebilir ama birkaç gün sonra otomatik hale geliyor ve temizliğin gerçekten hijyenik olmasını sağlıyor. Profesyonellerin bir kuralı daha var. Oda başına günde bir bez. Bittiğinde yenisini alırsınız. Temizlikten ödün vermezler. Farklı renklerde kıyafetler alarak başlayın. Bir hafta içinde bu sistem vazgeçmek istemeyeceğiniz bir alışkanlığa dönüşecek. İpucu on. Profesyonel parfümlerin püf noktası onuncu sır kokularla ilgili. Bir ev mükemmel görünebilir ancak kötü kokuyorsa misafirler bunu unutmaz. Profesyoneller odaların nasıl ferah kokacağını bilir. Pahalı oda spreyleri satın almakla ilgili değil. Önemli olan kötü kokuların kaynaklarını ortadan kaldırmak ve doğal bir ferahlık yaratmaktır. Temel kurallar: çöp kutularını her gün boşaltın, ıslak bez bırakmayın ve odaları düzenli olarak havalandırın. Bu, çoğu sorunu ortadan kaldıracaktır. Ancak profesyoneller daha da ileri gidiyor. Buzdolabına, ayakkabı dolaplarına ve çamaşır sepetine küçük kaselerde karbonat koyuyorlar. Karbonat doğal olarak kokuları emer, çekmecelerine kurutulmuş pamuk çiçeği veya lavanta dolu poşetler koyuyorlar.
Nem ve kötü kokuları nötralize etmek için banyoya küçük kahve poşetleri asıyorlar. Bir ipucu daha. Zeminlerinizi temizlerken kullandığınız suya birkaç damla limon yağı ekleyin. Eviniz gün boyu ferah kokacaktır. Ve en önemlisi, profesyoneller kokuları maskelemez, yok ederler. Sorunun kaynağını bulun. Belki eski bir halı, yıkanmamış bir çamaşır makinesi veya iyi temizlenmemiş bir buzdolabı olabilir. Ferah bir koku, eve gerçekten temiz bir hava katan son unsurdur. Bu olmadan mükemmel bir temizlik bile tam etkisini gösteremez. İpucu on bir. Görünmez nokta stratejisi. on birinci sır şu, profesyoneller her zaman kimsenin görmediği yerleri temizler. Çünkü toz ve kir orada birikir ve evin her yerine yayılır. Bunlar dolap üstleri, buzdolabı arkası, yatak altı, çöp kutularının içleri, tuvalet arkası ve süpürgeliklerdir. Peki bu neden bu kadar önemli? Çünkü toz ve bakteriler tek bir yerde kalmaz. Havada, kıyafetlerde, ayaklarda dolaşırlar. Onları kaynağından uzaklaştırmazsanız temizlenmiş yüzeylere bile geri dönerler. Bunu ne sıklıkla yapmalısınız? Profesyonellerin bir kuralı vardır. Ayda bir kez görünmeyen lekelerin tamamen temizlenmesi. Haftada bir kez de böyle bir lekeyi kontrol ederler. Pratikte aylık temizlik için mobilyaları hareket ettirin, buzdolabını çıkarın ve tuvaletin arkasına bakın. Haftalık temizlik için dolapların veya süpürgeliklerin üstlerini kontrol edin. Bu alışkanlık aşırı görünebilir ama etkisi anında görülür. Ev daha ferah kokar, toz daha yavaş dağılır ve genel temizlik hissi daha uzun sürer. Ayrıca görünmeyen alanları temizlediğinizde genellikle kaybettiğiniz şeyleri bulursunuz. Ya da bir sorun ortaya çıkmadan önce, örneğin bir sızıntı veya haşere istilası gibi bir sorunu keşfedersiniz. Bu hafta görünmeyen bir noktayla başlayın. Bu basit değişikliğin tüm evinizin temizliğini nasıl etkileyeceğini göreceksiniz. İpucu on iki. Ayna tekniği. On ikinci sır aynalama tekniğidir. Profesyoneller aynaların yalnızca bir alanı görsel olarak büyütmekle kalmayıp, aynı zamanda odadaki her toz ve kiri acımasızca ortaya çıkardığını bilirler. Bu yüzden önce aynayı mükemmel bir şekilde temizlerler. Sonra aynaya baktıklarında odanın tamamının yansımasını görürler. Aynada kirli veya dağınık görünen her şeyi hemen düzeltirler. Bu yöntem nasıl kullanılır? Banyoda aynayı parıldayana kadar temizleyin, ardından odanın geri kalanını temizlerken aynaya bakın. Yerdeki her saç telini, fayanslardaki her lekeyi, yanlış yere koyulmuş her eşyayı göreceksiniz. Yatak odasında eğer dolabınızda bir ayna varsa, yatağın düzgün yapılıp yapılmadığını, yastıkların simetrik olup olmadığını ve şifonyerin üzerindeki her şeyin düzgün olup olmadığını kontrol etmek için kullanın. Bu numara işe yarıyor çünkü ayna odayı farklı bir perspektiften gösteriyor. Normalde fark etmeyeceğiniz detayları görüyorsunuz.
Aynı zamanda odanın uyumlu görünüp görünmediğini, yani resmin bütününü görebiliyorsunuz. Profesyonellerin bir kuralı vardır. Aynada kötü görünen bir şey varsa düzeltilmesi gerekir. Çünkü siz gördüğünüzde misafirleriniz de görecektir. Ayrıca temiz bir ayna tüm odanın daha aydınlık ve daha geniş görünmesini sağlar. Ekstra masraf yapmadan şıklık hissini artırmanın kolay bir yoludur. İpucu on üç. on dakikalık sistem. on üçüncü sır on dakikalık sistemdir. Profesyoneller düzenli ve kısa temizlik seanslarının seyrek yapılan uzun maratonlardan daha etkili olduğunu bilir. Kural şu: evin çeşitli alanlarında her gün on dakika yoğun temizlik yapın. Ne daha fazla, ne daha az. Ama bunu dikkat dağıtıcı unsurlar olmadan ve tam konsantrasyonla yapın. Nasıl çalışıyor? Pazartesi, mutfakta on dakika. Salı, banyo. Çarşamba, oturma odası. Perşembe, yatak odası. Cuma, koridor. Cumartesi ve pazar, ihtiyaç duyuldukça. O on dakikada tek yaptığınız temizlik. Telefon yok, müzik yok, başka hiçbir şey yok. Sadece siz ve oda. on dakikalık tam konsantrasyonla neler başarabileceğinizi göreceksiniz. Küveti yıkayın, mutfaktaki her yüzeyi silin, oturma odasını süpürün. Hepsi on dakikada. Bu sistemin psikolojik bir avantajı var. on dakika çok uzun değil. Herkesin on dakikası var. Ama bir hafta sonra bir saatlik temizlik yapmış oluyorsunuz ve ev mükemmel görünüyor. Profesyoneller de şu kuralı kullanır: on dakika sonra tekrar temizlik yapma isteği duyarsanız harika. Ama duymazsanız durun. Bu tükenmeden alışkanlığı geliştirmenize yardımcı olacaktır. Zamanlayıcınızı ayarlayın ve hemen başlayın. Günde on dakika evinizi bir ay içinde dönüştürecek. İpucu on dört. İlk izlenimler on dördüncü sır, ilk izlenimlerle ilgilidir. Profesyoneller bir evin belirli alanlarının misafirler için tüm deneyimi belirlediğini bilir ve bu alanlar özel ilgi gerektirir. Bunlar giriş, koridor, misafir tuvaleti ve oturma odasından görünen mutfaktır. Bu dört alan mükemmelse kimse başka yerlerdeki küçük kusurları fark etmez. Peki bu neden işe yarıyor? Çünkü insanlar dakikalar içinde bir fikir ediniyor. Giriş temiz ve düzenli ise evin tamamının da öyle olduğunu varsayıyorlar. Bu bilgiyi nasıl uygulayabilirsiniz? Her gün birkaç dakikanızı bu önemli alanları kontrol etmeye ayırın. Koridor, ayakkabılar kaldırılmış, paltolar asılmış, tuvalet, ayna temizlenmiş, tuvalet kağıdı doldurulmuş, mutfak, tezgah temizlenmiş, bulaşıklar kaldırılmış.
Profesyonellerin bir kuralı vardır. Misafirler gelmeden önce ilk izlenim alanlarını temizlerler. Gerisi bekleyebilir ancak bu alanların mükemmel olması gerekir. Bu numara randevularınızdan önce size tonla zaman kazandırır. Panik içinde tüm evi temizlemek yerine gerçekten önemli olan şeylere odaklanabilirsiniz. Ya misafirleriniz beklenmedik bir şekilde gelirse hemen bu dört mekanı inceleyin. Harika bir izlenim bırakmak için beş dakika yeterli. Unutmayın, ilk izlenimler yalnızca bir kez gerçekleşir. Ancak misafirlerinizin sizi ve evinizi uzun vadede nasıl algılayacağını belirler. İpucu on beş, bakımın altın kuralı. on beşinci ve son sır, bakımın altın kuralıdır. Küçük sorunlar büyük sorunlara dönüşmeden önce onları düzeltin. Profesyoneller, önlemenin her zaman onarımdan daha ucuz ve kolay olduğunu bilir. Damlayan bir musluk, gevşek bir dolap kulpu, bir mobilyadaki çizik, çatlak derz, bu küçük sorunlar bir iki gün bekleyebilir. Ama haftalarca beklememeliler. Bu neden bu kadar önemli? Çünkü küçük sorunlar büyüyebilir. Bir damla su dolabı mahvedebilir. Gevşek bir kulp tüm kapıyı mahvedebilir. Bir çizik kir toplar. Çatlak derz nemin içeri girmesine izin verir. Bu kural nasıl uygulanır? Haftada bir kez evinizi dolaşıp küçük onarımlara ihtiyaç olup olmadığını kontrol edin. Ertelemeyin. Hemen yapın veya önümüzdeki hafta sonuna planlayın. Bu alışkanlık hem paradan hem de stresten tasarruf etmenizi sağlar. Mobilyalarınızı veya cihazlarınızı birkaç yılda bir tamamen değiştirmek yerine onları onlarca yıl boyunca mükemmel durumda tutabilirsiniz. Profesyonellerin de bir kuralı vardır. Evdeki her şey yerli yerinde ve kusursuz çalışmalıdır. Bir şey bozulduysa ve tamir edilemeyecek durumdaysa atılır. Ayrıca iyi bakılmış eşyalar olduklarından daha pahalı görünürler. Ucuz ama mükemmel bir şekilde bakımı yapılmış bir mobilya, pahalı ama bakımsız bir mobilyadan daha iyi bir izlenim bırakır. Evinizde küçük onarımlar olup olmadığını kontrol ederek başlayın. Bu birkaç dakikalık yatırım gelecekte size yüzlerce dolar kazandırabilir. Eğer bu ipuçları işinize yaradıysa kanala abone olun, zile tıklayın ve yorumlara evinizde değişikliklere nereden başlayacağınızı yazın. Profesyonelleri amatörlerden ayıran on beş sırrı öğrendiniz. Bunlar karmaşık teknikler veya pahalı araçlar değil. Bugün herkesin uygulayabileceği basit alışkanlıklar. Temel noktaları gözden geçirin. iki dakika kuralı, üç bölmeli sistem, tepeden tırnağa temizlik, beş madde yöntemi ve akşam hazırlığı, bir dakikalık parlaklık testi, saat dilimleri, boş yüzeyler, renkli bezler ve doğal kokular. Görünmez lekeler, ayna tekniği, günde on dakika, ilk izlenimler ve bakımın altın kuralı.
Bu sırların her biri ayrı ayrı işe yarar. Ancak bir araya geldiklerinde evinizi stres veya aşırı çalışma olmadan dönüştürecek bir sistem oluştururlar. Bugün nereden başlayacaksınız? Hangi ipucu size en çok yardımcı oldu? Belki de uygulaması en kolay olduğu için iki dakika kuralı. Ya da belki de düzeni sevdiğiniz için saat dilimi sistemi. Her şeyi aynı anda uygulamaya çalışmayın. Bir veya iki ipucu seçin ve bir hafta boyunca deneyin. Alışkanlık haline geldikçe daha fazlasını ekleyin. Unutmayın, profesyoneller doğuştan yetenekli değildir. Öğrenir, test eder ve kendilerini geliştirirler. Siz de kendi evinizde uzman olabilirsiniz. Daha basit ve etkili fikirler mi arıyorsunuz? Abone olun ve bildirimleri açın. Her hafta yeni içerikler yayınlanacak. Birlikte evinizi ve günlük hayatınızı daha basit ve keyifli hale getireceğiz. Ev, size huzur vermesi gereken bir yerdir. Stres kaynağı değil. Bu sırlar sonunda tam da öyle olacak.